Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninden hepinize iyi akşamlar. Ben Payam Kaya. Günün gelişen sıcak haberleriyle ekranlardayız. Hepinize iyi seyirler dileriz. Ana haberimize muhabirlerimizin Sinancı'nın hazırladığı özel haberle başlıyoruz. Üniversite tercihlerinin başlamasıyla psikolog Nursena As, öğrencilerin nelere dikkat etmesi gerektiğini açıkladı. Ayrıca psikolog As, öğrencilere de tercih yaparken kritik uyarılarda bulundu.
Tercih dönemine giren öğrencilerde aslında kendileri neyin beklediğini bilmedikleri için kaygı seviyeleri yükseliyor olabilir. Bununla birlikte acaba seçecekleri mesleklerin ilerleyen dönemlerde iş dünyasında karşılığı ne olacak? Hangi ile gideceğim? Yakın ile mi gideceğim? Uzak ile mi gideceğim? Kendi ilimde mi kalacağım? Hangi meslek benim için ne kadar doğrudur diye düşündükleri için bu dönemde daha da kaygılı olabilirler. O yüzden bu kaygı seviyesini biraz giderebilmek için daha temkinli hareketlerde bulunabilirler. Nasıl yani? Düzgün bir rehberlik yönetimini alabilirler. Yani rehberlik öğretmenlerini lütfen
2024 YKS tercihleri 25 Temmuz'da, bugün başlayan tercihler 2 Ağustos'ta sona eriyor.
Neleri becerebileceklerse, yapabileceklerse veya gerçekten önü açık bölümlere yatkınlıkları varsa o bölümler tercih edilebilir. Şimdi bu hayatta en önemli iki şeyden biri de iş seçimi. Çünkü siz bunu hayatınız boyunca devam ettireceksiniz. Bir ömür boyunca bu işi yapacağınız için en doğru kararı vermeye çalışın lütfen. Burada aileler çok baskın rol oynayabiliyor. Buradan ailelere şunu söyleyeyim. Lütfen helikopter ebeveynlik yapmayın. Yani çocuğunuzun üstünden uçmaya kalkışmayın. Neden? Çünkü o çocuk kendi tercihini yapamadığı
Yükseköğretim Kurumları Sınavı, YKS sonuçlarının açıklanmasıyla başlayan üniversite tercih sürecinde, öğrencilerin dikkat etmeleri gereken noktaları ve ailelerin çocuklarına nasıl davranması gerektiği konusunda psikolog Nursena As önemli açıklamalarda bulundu.
Bilir.
Ona yatkınlığı olmayabilir. Siz sırf çocuğunuzun ünvanı o olsun, bu olsun, şu olsun diye onu baskılayınca ve kişi için de mutlu olmayınca aslında siz de uzun vadede mutsuz olacaksınız. Puanınıza göre neresi geliyorsa önünüze bir kağıt alıp listeleyebilirsiniz. Yani bu bölümler geliyor. Peki bu bölümlerden hangisine benim daha çok yatkınlığım var? Hangisini sevebilirim? Hangisinin önü daha açık diye düşünebilirsiniz. Bununla birlikte illere göre de kategori edebilirsiniz. Hangi il benim daha çok işime gelir? Ya da o ildeki eğitimin kalitesi nasıl? Hangi hocalar orada ders vermekte?
Psikolog Az, ailelere siz kendiniz için idealize ettiğiniz mesleği çocuğunuza da dayatmanız, onun için olumsuz sonuçlar doğurabilir, diyerek uyarılarda bulundu.
Kendi bölümlerini tanıttığı, kendi üniversitelerini tanıttığı günler oluyor. Oralara katılabilirsiniz. Böylelikle gideceğiniz üniversitelerle ilgili bilgilere de erişmiş olacaksınız. Tercih ettiğiniz üniversitenin kampüsü nerede? Merkeze çok uzak mı, yakın mı, tam olarak size ne kadar uyuyor? Bunların hepsi aslında çok çok önem taşıyor. Çünkü belli yılınızı orada geçireceksiniz ve eğer ki içinize sinen bir üniversite, bir bölüm olursa kendinize olan güveniniz daha çok gelişecektir. Aileler burada baskı yaparken ne için baskı yaptıklarına dikkat etsinler. Çünkü o çocuk baskı altında bunu yaparsa eğer ona...
Şanlıurfa'da emniyet ekipleri kentte huzur ve güven ortamını sağlamak amacıyla aranan 5 şüpheli şahsı yakalayarak gözaltına aldı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kent genelinde huzur ve güven ortamının devamlılığı, asayişe müessir olayların önlenmesi, suç ve suçluların tespiti ve yakalanmasına yönelik uygulama gerçekleştirdi. Emniyet ekipleri gerçekleştirdiği denetimler kapsamında 16142 şahıs, 2008 07 araç, 236 motosiklet ve umuma açık 20 yer kontrol edildi. Ekipler, yaptığı uygulamalar esnasında 3 ruhsatsız tabanca ele geçirildi.
Yapılan denetimler sırasında aranan 5 şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alınırken, 3-6 araç ve sürücüsüne ise cezai işlem uygulandı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde çözüm sürecinin bitmesine neden olan olayda şehit olan iki polis memuru için mevlid okutuldu.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesinde görevli polis memurları Feyyaz Yumuşak ve Okan Açar, çözüm sürecinin devam ettiği 22 Temmuz 2015 tarihinde Bahçeli Evler Mahallesi'ndeki bir apartman dairesinde uyurken terör örgütü PKK mensupları tarafından şehit edildi.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
يلقون فيها تحية وسلاما.
Çözüm sürecinin sona ermesinde önemli bir rol oynayan olayda şehit olan polis memurları, 9 yıl geçmesine rağmen unutulmadı.
Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa salavat. Allah'ım her kim
Şehit polis memurları için Ceylanpınar Ulu Cami'de mevlid okutuldu.
Çocuklarına, kardeşlerine ve bütün milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah. Tehlikeden muhafaza eyle. Ülkemizi ve İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle.
Allah Celle Celaluhu cennette
Programa, İlçe Emniyet Müdür Vekili Dursun Soner, İlçe Jandarma Komutanı Jandarma Yüzbaşı İlker Bilim, Emniyet Teşkilatı'nda görevli polis memurları ve vatandaşlar katıldı.
Bugün şehitlerimizi anma programını düzenleyen Ceylanpınar Emniyet
Şehit polisler Feyyaz Yumuşak ve Okan Acar için Kur'an-ı Kerim okunarak dualar edildi.
Katıldık. Allah şehitlerimize rahmet eylesin. Bu vatan için şehit olmak, gazi olmak gerçekten büyük bir şereftir. Bu vatan için ne yapsak azdır. Ben şu an 70 yaşındayım. 1900
Programa katılan vatandaşlara İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından ikramda bulunuldu.
Vatan için ne yapsak azdır. Bu yaşımla beraber Allah bir daha öyle bir harp göstermesin ama olursa yine çağrılsa yine giderim.
Diyarbakır'da kurutmalık domates son 3 yılda toplam 35.500 dekar alanda 355.000 ton üretilen domatesin büyük bölümü Avrupa, Amerika ve Kanada'ya ihraç edilerek pizza sosunda kullanılıyor.
Diyarbakır'ın Karacadağ bölgesinde yetiştirilen domatesler, kurutulduktan sonra dünyanın dört bir tarafına ihraç edilecek.
Kentteki hava sıcaklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesine rağmen işçiler, domatesleri tarladan getirip kurutmak için bıçaklarla tek tek kesiyor. Kesilen domatesler daha sonra tuzlanıp, güneş altında 10 gün bekletiliyor. Kurutulan domatesler Avrupa, Amerika ve Kanada'ya ihraç edilirken, İtalya'da pizza yapımında sos olarak kullanılıyor. Domates kurutma işi, bölgede yüzlerce kişiye istihdam sağlıyor.
Öyle mi? Ne haber gençler? He? Ne bunlar? He, kuruttun mu bana?
Yok, bunlar bereket olarak gönder. Yani bu şey
Çiftli olduğu için. He, bunlar böyle çiftli olduğu için valiye yakışır diyorsun. İyi.
Adıyaman'ın Sincik ilçesinde yüksek rakımlı yaylalarda organik yöntemlerle üretilen balların hasadına başlandı.
Sincik ilçesine bağlı yüksek rakımlı yaylalarda bal üretimi yapan arıcılar, zengin bitki örtüsüyle kaplı yaylalarda çeşit çeşit çiçeklerden polen toplayarak arılar tarafından yapılan balların hasadını yapıyor. Zengin bitki örtüsü ve yaylalarıyla arıcılar için önemli yere sahip olan Sincik ilçesinde arıcılar organik bal üretmek için çalışıyor. Zirai ilaçlamanın olmadığı doğal bitki örtüsü ile kaplı Türk Dağı eteklerine arı kovanlarını bırakan arıcılar, çabalarının karşılığını almaya başladı. Temmuz ayı son haftası itibariyle bal hasadının başladığını belirten arıcılar, bu yıl geçtiğimiz yıla göre bal hasadının daha iyi olduğunu belirtti.
Seneden iyi.
Ha, geçen sene de iyidir. Allah çok şükür. Kevan balı.
Kevan balı.
Evet. Dayanıklı. Biraz dona olur da ama hakiki baldır yani.
He.
Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Şimdi ise gazetemizin manşetinde yer alan haberlerimize göz atıyoruz. Gazetenin manşetinde muhabirlerimizden Sinancı'nın hazırladığı özel haberle başlıyoruz. Üniversite tercihi yapacak öğrenciler dikkat demiş, uzmanından kritik uyarılarda bulunmuşlar. Bilindiği gibi üniversite sonuçları açıklandı. Tercih dönemi ise bugün başladı. Psikolog Nursena Az ise üniversite tercih döneminde nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda bilgilendirme yaparak öğrencilere uyarılarda bulundu. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başıboş köpekleri sahiplenme çağrısında bulunarak hayvanseverlerden başıboş köpekleri sahiplenme kampanyamıza güçlü destek bekliyoruz dedi. Bir sonraki haberimiz ise Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Atatürk Barajı'nın ekonomiye yıllık 1.7 milyar dolar katkı sağlarken Atatürk Barajı'nın ise 32 yaşında olduğunu bildirdi.
Yine Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Batıkent Mahallesi'nde bir inşaatta meydana gelen göçükte iki işçi yaralandı. Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde Suruç Belediyesi vatandaşlara ucuz ekmek sağlamak için ilçenin farklı yerlerine halk ekmeği satışı sundu. Fırıncılar bu karara tepki gösterirken vatandaşlar ise belediyenin uygulamasına sahip çıktılar. Yine Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kentin farklı bölgelerinde denetim gerçekleştirdi. 5 kişi ise ceza yazdı. Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Aysel Pelit, göz tembelliği tedavi edilmezse kalıcı olabileceğini söyledi. Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Mehmet Kasım Gülpınar, 100 günün değerlendirmek üzere yerel ve ulusal gazetecilerle bir araya geldi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Kuyu 12 operasyonları kapsamında 43 şüpheliden 27 şüphelinin tutuklandığını bildirdi. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Haberlerimizi daha detaylı bir şekilde incelemek isterseniz sizleri urfadeğişim.com haber sitesine bekleriz. Hepinize iyi akşamlar dileriz.